Çift terapisti e, dedik
Ha.
Birinci yıl hayırlı olsun.
ama neler söyleyeceğiz?
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim. Neler söylemek istersin sevgili Eser Bey?
Vallahi çok mutluyuz ya. Oyun böyle ilk çıkardığımız günden itibaren gün be gün büyüdü büyüdü. Anadolu turnesi yaptı, Avrupa turnesi yaptı ve şu an işte İstanbul'da göz bebeğimiz B K M'de birinci yılını kutluyoruz. Çok mutluyuz. Hem birçok insanla buluştuğu için mutluyuz, hem de hayallerimizin ötesinde çok güzel bir oyuna sahip olduğumuz için, sevgili eşimle sahnede olduğum için çok mutlu ve gururluyuz.
Berfu Hanım, siz neler söyleyeceksiniz? İlk öncelikle bu e, güzel yorumlar için diyelim.
Aha.
Teşekkür ediyorum. Kocam her zaman çok naziktir.
Tabii.
Her zaman gönlümü alır.
Her zaman.
Yani çok mutluyum gerçekten ben de.
Evet.
E, oyunun bir senesini doldurduğuna ayrı mutluyum. Mikrofonları indirelim mi? <laughs> Kankalar mikrofonları aşağı. <laughs> Vallahi çok mutluyuz gerçekten. Seyirciyle buluştuğumuz için, bir seneye doldurduğumuz için otuz beş oyun falan olmuş sanırım. Çok güzel gidiyor her şey bizim için. Birinci senemizi kutluyoruz. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. otuz beş oyunun sonunda da zaten bir e, gösteriye katılanlarla da bir sosyal medyaya bir video çektiniz. Çok da konuşuldu Eser Bey.
Hı.
Özellikle sizin danslarınız.
Evet.
Yani şimdi eşindir yani, <laughs> yani ben normalde twerk yapmayı seven biri değilim.
<laughs> Yapmak ister misin bunu?
Yani daha önce yapmışlığım da yok ama hanım isteyince,
Ama yapmışlığım varmış kadar iyi yapıyordu yani. <laughs>
ama yani gerçekten bana twerk yap denen günü bekliyormuşum. Yani öyle bir twerk yaptım ki seyirci de alkışlarken şok oldu. E, e, Eser böyle biri mi diye.
Aslında twerk yapacağını konuşmamıştık, işin saçması.
Hayır, twerk yap dedin sen bana.
Twerk yap demedim. Ben sana sadece böyle hani vuruyormuşum gibi yapacağım dedim.
Nereme vuracaksın?
Sen onu sen kendin seçtin yani.
Aşkım ne yanağıma vuracaksın? Yani o twerk'tür o yani. Ya bir de akım öyleydi ya.
Ben bu kadar istekliysem ne yapabilirim yani?
Hayır, hayır akım öyle bir şey. Normal dans ediyorsun.
Evet, akım öyle ya.
Sonra twerk'e dönüyorsun o, yani bence. <laughs>
Berfu Hanım aslında da şanslısınız efendim. E, e, <laughs> eşiniz her isteğinizi karşılıyor.
Twerk yaptığım için mi? Ne?
Bu da twerk'te dahil.
Tabii.
Ya böyle bir şey yok aslında.
Twerk dahil.
Eser istediklerini yapıyor. Ben ona göre şekilleniyorum. Ben twerk yap demedim. O yapınca ben dedim ki neden yapmıyorsun demedim yani.
Aşkım yani lütfen şu an kameralara ben twerk'ü arzulayan biri için anlatma, anlatmasa çok. Dedin sen bana bunu ya. Niye şu an böyle yapıyorsun?
Ben sana twerk yap demedim aşkım.
Ya biz bu yüzden kavga etsek ya.
<laughs> Burada başlıyor mu?
Ben sana twerk yap demedim.
Çift terapisine hoş geldiniz.
Peki Eser Bey, bir Türkiye güzelinden bir kadın komedyen çıktı.
Hayır.
Bunda sizin de payınız var bir komedyen olarak.
Tabii ki de.
Bu süreç nasıl başladı? Türkiye güzelinden bugün komedyenliğe ve bir yılını doldurup İstanbul Komedi Festivali'nde.
Ve talk show.
Vallahi, vallahi ve şu an talk show, talk show da yapıyor.
Talk show'um güzel değil mi?
Evet.
Harika, ben takip ediyorum.
Vallahi talk show perileri de yapıyor. Yani beklediğimizden fazla çıktı.
Ne oluyor ya birden?
Yani <laughs> hani bize <laughs> Miss Turkey yeterdi.
<laughs>
Ee, ama gerçekten e, şey yani ben yetenekli biri olduğunu, hani benim show programımı yaparken ben verdiği fikirlerin iyi fikirler olduğunu biliyordum ama bu fikirleri satabilecek düzeyde sahnede iyi olduğunu hem bu oyunla hem de kendi talk show'unda anladım.
Oo.
Yani hem evet yani gerçekten bir tık fazla yani yeteneğin.
Ben de öyle anladım biliyor musun? Ben de şaşkınım.
Bunu bir çözüm bulalım yani <laughs> fazla.
Teşekkür ederim kocacığım.
Sizin bir söyleminiz vardı, eşimle aynı yerde çalışmam diye, ama o sözünüzü de yediniz galiba.
Gerçekten. Yuttuk yuttuk. O, o sözü yutup twerk'e çevirdim içinde. <laughs> Yani şey yaptık. Yuttuk çünkü e, yani elbette çekincelerim vardı en başta. Hep söylediğim gibi evet daha fazla bak şöyle yapalım böyle yapalım.
Hı hı.
Hayır böyle yapacağız. Tam yapalım ama sakin ol.
Bu arada düzeldim ama daha sivriyken seninle birazcık Köreldim yani.
Hayır böyle yapacağız. Ama yani sahneye çıkma e, isteğin ve arzun hep yüksekti. Ben de sürekli böyle evet hayırdır sen falan diyordum ben.
Evet, ben hayırdır yani.
Sen de sana hayırdır falan hani hep iddialıydı ama genelde böyle iddialı olanlar sahneye çıkınca bir pısar ya. Sahneye çıkınca daha da yukarıya doğru, daha da iddialı bir hale geldin. Bu tamamen gerçekten yetenekli bir e, Türkiye güzeliyle evlenmek gibi bir şanslıyım ya.
Aa, kocam ustamıyor, ustamıyor o yüzden.
Linç etin karşılığı hemen sizin talk show'unuz oldu efendim. Aranızda da bir çekişmeler oldu mu? Konuk paylaşımı özellikle.
Ben ben de onu anlamadım ki abi.
Şu an en çok konuk ya.
Ben YouTube'a başlıyorum, YouTube'a başlıyorum. Ne oluyor ya?
Abi benim YouTube benim evimdi. Sen sonradan YouTube'a geldin. Hayırdır ya?
Ama geldim ne oldu <laughs> yani? Hemen programımız tutmuş linç on numara akıyoruz. Şimdi mesela bana bir konuk geliyor, bana gelsin, bana gelsin. Sana ona geliyor, bana niye gelmiyor falan.
Evet, şu an ikimiz aynı kişiyle konuşuyoruz telefonda.
Şu an ama ünlüler de bir İrem Derici mesela
Ama ikimizin farklı şu anda.
Nurgül Yeşilçay son.
bize gel. Evet, Nurgül Yeşilçay mesela bana gelmedi, sana geldi.
İlk konuğunuz da
Evet.
Evet.
sizdiniz efendim ama o,
Aa, her zaman.
Evet.
o, o çok konuşuldu aslında.
Evet o da.
Birazcık çok üstünüze geldi mi Berfu Hanım?
Programda mı?
Ben mi?
Evet.
Hayır.
Seksi şeyler yaptırdın. Bak yine twerk'e, hep bir twerk'e doğru gidiyorsun.
Ama sana çok yakışıyor twerk falan.
Sen ben, ben, sen benden seksi bir karakter yarat.
Aşkım sen çok seksi bir adamsın.
Hadi canım. <laughs> Güzel. Bu, sen eğer ona inanıyorsan ben inanıyorum ki bir sene sonra beni seksi yaparsın sen. Sen beni yaparsın. Ben onu anladım.
Eser Bey'de değiştirmek istediğiniz özellik nedir? Ya da görünüş olarak da olabilir.
Senin talk show'una mı geldik?
<laughs> Çok güzel.
Röportajı.
Bir düşünüyorum, sen de değiştirmek. Bir, bir tık hızlanabilirsin ama bu ben çok sabırsız olduğum için.
Röportajı.
Yani ben çok sabırsız olduğum için sen aşırı...
Sen de yavaşlayabilirsin burada mesela.
Ben de yavaşlayabilirim. Bu da güzel bir öneri olabilir.
Evet, evet. Abi zaten yani gerçekten Berfu hızında, temposunda ama artık hayat da oraya geldi.
<laughs>
Ya, talk show perilerinin hızına bakıyorum ben. Yani yani tak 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 böyle pimpon top gibi insanlar artık böyle yavaş, daha böyle duran şeyleri sevmiyorlar. Dolayısıyla bizim oyun da öyle. Yani ülkede normalde stand-up veya gösterilerin süresi e, işte bir buçuk saat falan. Yani bizde işte yani e, daha hızlı, daha tempolu ve tek perde ve insanlar geldiğinde böyle tadı damağında kalan bir oyunumuz var.
Tek perde bir de.
O da Berfu'nun bu e, ateşli ve hızlı sayesinde. Ben daha yavaş bir adamım yani.
Sosyal medyayı da aktif kullanıyorsunuz. Özellikle akımları da yakından takip ediyorsunuz ama e, Eser Bey'in özellikle yapamadığı akımlar da oluyor.
Tabii.
Onu da
Tabii.
Tabii.
yüklüyorsunuz. Hele bir e, yalnız kalma sonra sizi bir alıp götürme vardı ki çok da konuşuldu bu.
Evet. Kıyamam ama fıtığın var.
Hangisi o? Hangisi o?
Şu beni tutup kaldırıyordun ya.
Ha şey yapma var. Evet. Gerçekten onu, onu da yaptım.
Ama biraz kaldırdın aslında sonunda. Sadece bir miktar yavaş oldu.
Ben akımların hepsini ciddiye alıp yapmaya çalışıyorum bu arada.
<laughs>
Ya onlar benim...
Bence siz birazcık atladınız aslında.
Evet ben hayır hayır ben kaldırdım yani.
Evet, ben, ben biraz yardım
Saçmalamayın abi, emeğime, emeğe de saygı. Ben orada kaldırdım yani. Ben sonuçta o akımları yapamamaya çalışmıyorum.
kaldırdım.
Ben yapmaya çalışıyorum. O komik oluyor. Ben buna üzülüyorum. Yani kim ne kadar gülerse ona çok ayıp.
Sen akımları çok yapmak mı istersin?
Ben evet ben mesela orada seni kaldırıp oradan o tarafa atmak istiyorum aslında. Ama o kadar.
Aşkım gerek yok böyle şeylere.
Sağ ol.
Fıtığını atma.